Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın adı Define Haritacısı veyahut da Gizemi Çözülmüş Dağlar ve Krallıklar diye bulabilirsiniz. Arkadaşlar geçen bir video çekmiştim. Telefonumdan çektim. Orada hatalarım olursa affedin diye söylemiştim size. Bugün kısa, biraz öz ama çok güzel bir noktanın tarifini yapacağım inşallah size. Mesela şu an karşımda çok güzel figür, işaret, semboller var. Ama ben burayı biraz daha iyi görebilmeniz için ekranda bir oynama yapmak istiyorum. Şöyle yapalım hemen. Ekran kalitesi biraz değişmesi için. Evet. Arkadaşlar şu an şu gördüğünüz alanın içinde insan eliyle yapılmış gerçek işaretler var, figürler var. Bakın taşa işlenmiş demiyorum. Arazinin kendisi işaret. Araziye yapılmış kavisiyle, engebesiyle bunlardan faydalanılıp yeryüzüne işaret çizilmiş. Mesela kısaca başlamak gerekiyorsa burada çok güzel, çok önemli ve de çok değerli işaret var. Ben bu bölgeyi biliyorum. Bu bölgenin kendisine birebir gittim. <clears throat> Bölge bayağı değerli bir bölge. Arkadaşlar şimdi yakınlaştırıyorum ekranımı. Şu an karşınızda bir kral figürü var. Bu kral figürü buraya yapıldıysa burada önemli bir şeyler var arkadaşlar. Buranın arkası uçurum. Ama arazinin kendisinden çok güzel faydalanılmış. Mesela şöyle örnek olarak size ufak ufak göstermeye çalışayım. Arkadaşlar burada bir suret var. İnsan sureti. Yani kafası, öyle söyleyeyim. Tabi zamanla bazı bitkiler artmış, çoğalmış, erozyon geçirmiş ama figür hiçbir zaman bozulmamış. İstiyorsanız buranın tamamını orman olarak ekin, kalıp değişmiyor. Çünkü metafizik sistemine göre yaptıkları için derelerden, kavislerden, rampalardan, uçurumlardan hep faydalanılmış. O yüzden bu bir üç boyutlu gerçek fotoğraf. Ben bu bölgeye gittim. Şöyle anlatayım size arkadaşlar. Bakın bu sağ gözü.
Şurası sol gözü. Burası burnu, yani burun ucu. Tombul, kilolu bir insan. Şişman yani. Nasıl bir kilosu var? Şöyle söyleyeyim. yüz yirmi kiloluk bir hemen hemen bir insan düşünebilirsiniz karşınızda. Bir daha söylüyorum. Sağ gözü, sol gözü, burnu, burun ucu, üst dudak, şu aradaki çizgi dudak arası, şurası alt dudak, burası da çene. Tabi şurada bir çizgi var. Bir insana yan baktığınız zaman ne olur? Gırtlakla çenenin arasında bir çizgi olur. Şu an biz sola bakan bir insana bakıyoruz. Sol tarafa bakıyor. Suratın kendisi burası. Burası ense tarafı tabi. Sağ göz, sol göz, burnu, üst dudak, dudak arası, alt dudak, çene. Şu çizginin üstü çene burası arkadaşlar. Şu üçgen bölümde göğsü. Şimdi arkadaşlar, şimdi fotoğrafı az bir şey sizin için uzaklaştırıyorum. Biraz daha dik yapalım yukarıdan görebilmek için. Bunlar gerçek olan fotoğraflar arkadaşlar. Bakın ensesinde, kıyafetindeki, yani ensesindeki işlemeler gibi. Aslında burası bir tarla. Bunların tamamı tarla. Tarlalarla kumaş parçası gibi kıyafet figürü verilmiş. Bak mesela burası ilk defa başka bir tarla olduğu için renk değişmiş. Aslında bunların tamamı aslında bir kıyafeti andırıyordu. Parça parça dikildiği için kıyafet olduğu belliydi. Zamanla insanoğlu aynı şeyi ekmeyip ya da traktörle kaldırdığı için fotoğrafın üstünde ufak bir oynama var ama kalıp asla değişmiyor. Burası uçurum. Ön taraf dere. Tepenin kendisinden faydalanılmış. Mesela suratı demiştim. Ensesi, bakın burası sağ omuzu. Dirseğe doğru geliyorum. Burası dirsek. Dirsekten parmak ucuna doğru geliyorum. Burası yani dirsekle kolu, bilek bu taraf. Arkadaşlar iyi bakarsanız fotoğrafa anlarsınız. Bunlar beş tane tarla, yani parmak görevi görüyor. Bir daha söyleyeyim. Dirsek, dirsekten aşağı geldik parmaklara. beş parmak. Bunlar parmak. Şunlar da üstündeki sözde kıyafetleri. Kıyafet giymiş bir kral. Bakın burada da bir üç numara var. Artık ne anlama geliyorsa bilmiyorum. Ama bunun kendisinin kral olduğunu biliyorum. Bu bölgenin çok güzel kaliteli olduğunu biliyorum. Bu kralı buraya kendini fotoğrafını işletmiş.
İşletmiş ama bu kral bir tarafa bakıyor. Sola bakan bir kral. Şimdi bir kralın yeryüzüne fotoğrafını çizdirecek kadar imkanı varsa demek ki değerli eşyaları da vardır. Arkadaşlar bakın burada belki ilk başta göremediniz. Ben anlatacağım size. Bakın burada bir akrep işareti var. Akrep. Bildiğiniz akrep. Akrep nedir? Tehlikedir. Tehlike sembolüdür. Yani korku yaymak için tepe, burası bir tepe ama bak burası kuyruk geliyor kafaya doğru. Şurada ufak çizgi çizgi gölgeler gördüğünüzde akrebin aslında ayakları, kafa burada. Bakın şurada kıskacı var ısırmak için, yengeç gibi. İki tane. Şimdi akrep buradaysa kral burada, akrep burada. Bu akrebi buraya niye koyar insan? Korumak için, zehirliyim yani, ben tehlikeyim, bana yaklaşmayın, dokunmayın ifadesi vermek için. Arkadaşlar burada başka bir işaret daha var. Mesela nedir bu? Ben bu bölgeyi çok iyi bildiğim için o yüzden tereddüt etmiyorum konuşurken. Çünkü bu bölge güzel bir bölge, kaliteli bir bölge. Ama imkanımız olmadığından hiçbir merciye başvurup çalışma yapamıyoruz. Mesela akrebi de anlattık arkadaşlar. Şimdi akrebin karşısında başka bir şey var. Akrep neden bu tarafa bakıyor? Kral akrebe doğru bakıyor. Akrep bu tarafa bakıyor. Hepsi aynı istikamete bakıyor. Arkadaşlar benim konuştuğum, anlattığım videoları çok dikkatli izlemenizi, iyi anlamanızı istiyorum. Çünkü bunlar eski insanlar yeryüzüne metafizik sistemiyle işaret yapıyorlar. Çünkü gerçek metafizik Allah'ın yaratmış olduğu bir ilimdir, bir güçtür, yani bir şey anlatır. Yeryüzüne farklı suretler yaratır Allahu Teala. Ama Müslüman olmayan insanlar da bunun taklitini yapar. Yani sahte metafizik. Fazla derine inmek istemiyorum. Anlayan zaten biliyor. Bunlar gerçek bir işarettir, gerçek bir fotoğraftır. Ispatlaması birkaç dakikayı alır. Şimdi akrebi de anlattık arkadaşlar. Akrebin karşısında iyi bakarsanız şöyle biraz ayarlama yapayım. Bakın burada akrebin baktığı yönde yarım yarım nakışlı gibi altın işlemeli bir tepsi var. Aslında buranın kendisi tarla arkadaşlar. Eski insanlar tarlaları kumaş gibi kesip parça parça fotoğraf haline getirmiş. Bunlar üç boyutlu. Ben bu bölgeye gittim, biliyorum.
Tepsinin içinde dikkat ederseniz siyah bir işaret var. Çok dikkat çekici. Neden? Çünkü burada fincan var. Yarım, kırık, üçgen bir fincan var. Ama ucu da hilal gibi. Aslında başka bir bilgisayarda, daha farklı renk çözünürlüğü olan bilgisayarda baktığım zaman bu altın tepsinin içinde fincan ve fin, fincanın içinde bardak, içinden buhar çıkıyor arkadaşlar. Aslında şu fotoğrafta buhara benziyor şu an. Ama başka bir bilgisayarda ya da baktığınız zaman daha iyi belli oluyor. Şu an kullandığım program bunu bize böyle götürüyor. Sonuçta bakmış olduğumuz bir fotoğraf. Dünyadan, dünyanın fotoğrafı, uydudan çekim bir fotoğraf. Arkadaşlar burada büyük bir yapı var yer altında. Yani kral varsa, akrep varsa, altın tepsi varsa burada ya höyük vardır ya tümülüs vardır. Zaten ki var. Definecilikte.